İyi pazarlar, günaydınlar, saygılar. Ben İsmail YOLCU, B B N Türk Ankara stüdyolarında her pazar saatler on bir otuzu gösterdiğinde bildiğiniz gibi biz sizler için stüdyomuzda hazır oluyoruz. Çok önemli konularımız ve konuklarımızla bugün yine hazırız efendim. Bir tarafta Güzel Sanatlar Fakültesi, diğer tarafta Mühendislik Fakültesi'nin çok kıymetli iki akademisyeni Doktor Yavuz Selim Özdemir hocam, kendisi endüstri mühendisi. Aynı zamanda Doktor Deniz Zorlu da gerçekten film tasarımıyla ilgili Kanada'da doktora yapmış.
Evet.
Türkiye'de ben hatta hocamın da bir seminerine de tanıklık ettim. Bir tarafta Yeşilçam, bir tarafta Hollywood'la böyle bizim şu açıyla nasıl bakılacağını liseli gençlerle buluştu. Onlara da çok güzel şekilde anlattı.
Hı hı. Kahveler de geldi.
Evet Osman abicim bize kahveyi getirdi ama bu kahve tabii nereden geldi?
Çok teşekkür ederiz.
Sözünü kahveyle kestim. Ee, Osman abi çok teşekkür ederim.
Yok, rica ederim.
Efendim e, şimdi bu kahvenin sırrını sizlerle paylaşmak isterim. Bu pazar sohbetinde canınız çektiyse affedin. Bu güzel kahve bize İstanbul'dan geldi efendim. İstanbul Üsküdar Cumhuriyet Kız Meslek Lisesi okuldan bize taze taze kahve gönderdi. Ee, peki bu kahvenin sırrı nedir derseniz gelin hep birlikte bu kahveyi sizlerle e, özelliğini paylaşalım. Efendim meslek liseleri biliyorsunuz son dönemde özellikle Sayın Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer döneminde yaptığı atılımlarla adından sıkça söz ettiriyor ve e, Sayın Mahmut Özer Milli Eğitim Bakanımız e, önderliğinde gerçekten bu gördüğünüz kahve OKULDAN Kahve adıyla da bizlerle buluştu. Okul müdürü e, sevgili Nazan Suna Alpural hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Üsküdar İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Sinan Aydın hocamıza teşekkür ediyoruz. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü Levent Yazıcı hocam, kendisiyle de inşallah bir gün programda buluşacağız, sözleştik. Ve Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürü Sayın Nazan Şener hocamıza da teşekkür ediyoruz. Bu kahveyi ayrıca bizlere ulaştıran, her zaman olduğu gibi vesile olan Kamil Karakaş hocamıza da canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bu kahve bizim devlet okulumuz Üsküdar'daki Üsküdar Cumhuriyet Kız Meslek Lisesi öğrencilerinin özenle hazırladıkları ki şu anda da ekranda görüyorsunuz efendim. Ee, umarım biz de bu önümüzdeki kırk yılın hatırını şimdiden gönüllerinizde bu yayınımızda ve sizlerin gönderdiği bu güzel kahveyle kazanmış oluruz. Daha nice üretimler, daha nice başarılar diliyorum ve çok teşekkür ediyorum. Kendim adına ve ülkem adına e, bütün öğrencilere, bütün öğretmenlerimize de saygılar sunuyoruz efendim. Afiyet olsun hocalarım.
Teş- teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz kendilerine. Gayet güzel olmuş yani, değil mi?
İşte meslek lisesi hocam, siz tam liselerle konuşur.
Değil mi? Öğrenciler mi yapmış şimdi?
Bunu öğrenciler yapıyor.
Ha.
Bu gördüğünüz okuldan kahve olarak da bütün Türkiye ile paylaşıyorlar.
Hı.
Yanında ayrıca çikolataları da var.
Hı hı.
E, bugün biz kahvemizi tanıtalım istedik. Gerçekten meslek liselerinde özellikle pandemi döneminde hani ihtiyaçlar icatları doğurur ya, o inanılmaz bir reflekse kalkınma adına tabii ki ve meslek edinme adına birçok alanda üretimler yapılıyor.
Hı. Hı. Hı.
Yani dijital kartlarda mühendislikle ilgili veya e, maske, dezenfektan da biliyorsunuz çok böyle adından söz ettirdi ama böyle çok mantıklı, hayatın içinden ve her eve hitap eden bir ürün de çok doğru bir strateji, gerçekten tebrik ediyorum.
Hı. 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 Ambalajını falan da güzel yapmışlar.
Değil mi?
Tebrik ederim ben de.
Harika, evet.
Teşekkür ediyoruz tabii kahve için de.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sen.
Tekrardan e, bütün e, kahve tadında lezzetli nice başarılar olsun oradaki bütün öğrenci kardeşlerimizin. Hocam lisede tam bunu konuşurken <laughs> kahvemiz geldi.
Evet tamam.
Osman ağam getirdi sağ olsun.
Yok musun? Ee,
Öğrencilerin birinci önceliği hocam iş imkanı var mı, iş bulmak.
iş bulmak.
Peki ne dersin hocam?
Ya şöyle diyelim, iş imkanı. Şimdi bu soruyu cevaplamak çok kolay değil. Ülkenin ekonomik durumu da ortada. Dolayısıyla anlıyorum tabii ki öğrencilerin de anne babaların da bu konuda ısrarcı olmalarını. dört sene, beş, bizim okulda beş sene İngilizce hazırlık okuyorlar biliyorsunuz.
Tabii.
beş sene oku.
Ona da geleceğiz sevgili hocalarım.
Evet.
Okuldan kahveyi konuştuk ya. Şimdi
Hı hı.
anlık doğaçlama her zaman olduğu gibi bir soru sorayım. Şimdi bu kahveyi siz endüstri mühendisi olarak üreten bir okulda olsaydınız, mesela bizim e, Üsküdar'daki Cumhuriyet Anadolu Lisesi Kız Meslek Lisesi'ne, e, burada bunun ambalajı, paketlenmesi, sevkiyatı, stoklanması dahil her şeye mi müdahil oluyorsunuz endüstri mühendisi olarak?
Tabii ki de kahvenin ham maddesinin okula gelişinden başlıyoruz. Onların stoklanması, doğru ortamlarda stoklanması, daha sonra kahvenin üretimi, kahvenin üretimi sırasında çalışan öğrenci arkadaşlarımızın çalışma koşulları, yani ne kadar gürültüde çalışıyor ki endüstri mühendisliğinin altında ergonomi diye bir dal vardır.
Evet.
Doğru ışıkta mı çalışıyorlar, doğru pozisyonda mı oturuyorlar, hani ergonomik olarak doğru mu, bütün sistemin verimliliği ne kadar, acaba ben bu işi on kişiyle yapıyorum ama on kişiyle üretimimi iki katına çıkartabilir miyim?
Verimlilik bu arada.
Daha sonra üretimin depolanması, satışı ve sizin elinize kadar ulaşıncaya kadar geçen bütün süreçler, yani A'dan Z'ye o kahve çekirdeklerinin okula girmesinden size ulaşma anına kadar tüm süreçler endüstri mühendisliği.
Hocam şimdi muhtemelen Üsküdar bizi izliyor. O zaman size bir iş çıktı buradan. <laughs> Sevgili okul müdürümüze de söyleyeyim. Üsküdar Cumhuriyet Kız Meslek Lisesi şu anda hazır bir danışman stüdyomuzda. Yayından sonra sevgili Yavuz Selim hocam, o zaman bütün önerilerimizi biz liselerimizde buluşturalım, değil mi?
Tabii ki de memnuniyetle.
Vallahi ne güzel oldu.
Hocam
Bir tane daha alabiliyor muyum kahve?
<laughs> kahve alırız da siz şimdi, peki siz bu okuldan kahveye bir tanıtım reklam filmi yapıyorsanız fakülte olarak, Güzel Sanatlar Fakültesi olarak siz işi neresinden tutarsınız hocam?
<laughs> Benim bitti yani. Güzel.
Hedef kitle
Ee, hedef kitlesi okuldan kahve. Yani genelde Türk kahvesini biliyorsunuz. Daha yaş grubu biraz daha ilerlemiş insanlar içiyor desek de aslında son yıllarda biraz değişti.
yüksek. Evet.
Starbucks bile satıyor artık yani.
Ama özellikle popüler kültür, evet, ismini anmayalım.
Evet. Yani ara ara özellikle şeyleri recycle ediyor ya, yeniden üretiyor.
Box.
Unutulmuş şeyler tekrar işte nargile bir zamanlar aslında çok yoktu, popüler değildi.
Evet, evet. İşte o bardağın üzerine isim yazmak da bir, değil mi?
Şimdi her, tekrar popüler oldu gibi. Aynen aynen.
Aslında Güzel Sanatlar Fakültesi'nin içinde doğabilecek bir fikir.
Yani evet. <laughs> Yani aslında öğrencilerin üretiyor olması güzel. Bir de çok modern bir paket, paket şey yapmışlar, packaging yapmışlar.
Renk tonu ve şuradaki İstanbul Kız Kulesi, Üsküdar'ın hemen yanında her şeyi aslında çok net, doğru bir tercih yapmışlar.
Beğendim ben de. Güzel, kahve de güzel bu arada. Onu da söyleyeyim. <laughs> Yok mu bir tane daha hakikaten?
Var var, getiririz hocam. <laughs>